Sıradaki haberimiz internetten satış yapanlara uyarı niteliğinde. Müşteriden telefonunuza gelen kapora gönderiyoruz bildirimiyle dolandırıcılar tarafından bir anda hesabınızdaki para çalınabilir. Bakın nasıl.
Beyefendinin mesajını açtım. Ee, yazmış ki ben askeri personel olduğum için para şu anda havuzda bekletiliyor. Onay verdiğiniz takdirde hesabınıza yansıyacaktır.
Bildirim geliyor, diyor ki ödeme isteği. Bu ödeme isteği ne biliyor musunuz?
Dolandırıcıların yeni tuzağının adı ödeme iste bildirimi. Kimi arabasını, kimi kullanmadığı bir eşyasını satmak istiyordu. Masum bir ilanla başlayan süreç bir anlık dalgınlıkla size pahalıya patlayabilir.
Dolandırıcıların hedefinde bu kez internet üzerinden satış yapanlar var. Tıpkı bir müşteriymiş gibi sizinle iletişime geçiyorlar. Üstelik güven kazanmak adına sizle ürün için pazarlık bile yapıyorlar. Ardından kaporayı veya ürünün ücretinin tamamını göndermek için I B A N bilgilerinizi istiyorlar ve telefonunuza bir bildirim geliyor. İşte her şey tam da bu noktada başlıyor.
Bugün aradılar. Dediler ki işte biz arabayı beğendik, son fiyat ne olur? İ B A N'ınızı atın, atalım kapora. Ama arabayla alakalı hiçbir şey sormuyor bunlar.
Pazarlık yapıyor, son oluru ne olur falan diye on yedi bin T L'ye koymuşum, on altı bin olur falan diyorum. İ B A N ilettim beyefendiye. Ee, sonra bana bir mesaj.
Telefonunuza gelen o bildirimi dikkatle okumadığınız takdirde saniyeler içinde ve hatta sizin onayınızla hesabınızdan para çekiliyor ve o para dolandırıcıların hesabına aktarılıyor.
Bankadan gelen bildire tıkladım. Bana parayı iletmiyor, parayı benden istiyor.
Onaylayınca onların aslında attığı yirmi bin liralık kapora sizin hesabınıza gelmeyecek de onların hesabına gidecek.
Peki dolandırıcılar tuzaklarına nasıl düşürüyor?
Ödeme iste tuşuna bastığınızda yeni ödeme iste diyerek buraya borçlu I B A N'ını girmiş oluyorlar. Yani satıcıların I B A N'ını girmiş oluyorlar. Buraya da bir tutar belirtmiş oluyorlar ve bu isteği göndererek vatandaşları tuzağa düşürmüş oluyorlar.
Sosyal medya dolandırıcıların tuzağına düşen mağdurlarla çalkalanıyor, birçok satıcı aynı oyunla kandırılıyor.
Ekran görüntüsü ilettim kendisine. Adam toz. Toz oldu. Arıyoruz, ulaşamıyoruz.
Açıklama kısmı da boş bırakıldığı için üzülerek söylemek gerekir ki adalet önünde de hakkınızı savunamaz duruma gelmiş oluyorsunuz.
İnternetten satış yaparken çok dikkatli olunması gerektiğinin altını çizen uzmanlar kendi önleminizi almanız konusunda uyarıyor.
Uygulamanın içerisine girip ödeme iste ayarlarını tıklayıp ödeme taleplerini kabul ediyorum seçeneğini pasif duruma getirmesi bir nebze de olsa dolandırıcıların tuzaklarının ortadan kalkmasına sebebiyet verecektir.